Nereye geldik? Taşçıya. Taşçı. Bakkala gittim önüne.
Başlayalım dedi Halil Bey.
Tamamdır. Evet, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Seda. Mağazaya geçmeden önce sizlere öncelikle atölyelerimizi aldık. Mağazamızda bulunan tam ve yarı değerli taşlardan ve bunun yanında özel takı çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Şu an içerisinde bulunduğumuz ilk atölyemiz Onyx Atölyesi. Onyx taşı bölgemize ait olan volkanik bir taş türüdür. İlk bakıldığında mermere çokça benzetilen ama mermerden bir o kadar daha farklı aslında. Görmüş olduğunuz gibi kendi içerisinde farklı değerleri ve kaliteleri mevcut. Bizim için en değerli olanları yeşil oniksler. Toprağın en derinlerinden çıkartılır ve içerisinde yoğun miktarda bakır mineralini bulunduran türümüzdür. Ve bir diğeri kahverengi oniksler. Kahverengi onikslerimiz ise bakırdan ziyade demirin yoğun olduğu alanlardan çıkartılır. Görmüş olduğunuz bu renkleri ve damarlarını da aslında içerilerinde barındırdıkları minerallerin oksitlenmiş olan formundan alırlar. Ve son olarak siyah onikslerimiz mevcut. Onlar bu türlerimiz gibi transparan, yani ışığı geçirgen özelliğine sahip değiller. yüzde doksanlık bölümü takılarda kullanılır. Geriye kalan o yüzde onluk bölüm ise karşımıza hediyelik eşya ve biblolar olarak çıkmaktadır. Siyah oniksler de oldukça obsidyenle karıştırılmakta. Herhalde bir trompet çalıyor diye düşündüm. Taşını yapmış. Evet, obsidyenler de oldukça siyah onikslerle karıştırılıyor. Obsidyenler de volkanik bölgelerden çıkan lavların yeryüzünde hızla soğumasıyla oluşan volkanik bazlı bir cam türüdür. Aslında odaklanamıyorum sesten. Evet, e, bu arada batıdan doğuya giderken de obsidyenin renk, renginde kırmızılıklar oluşmaya başlar. İlkel çağlardan günümüze kadar birçok alanda da kullanılır. Kesici delici aletlerde, ayna olarak ilk beyin ameliyatında ve cımbız olarak bile kullanılmıştır aslında. Evet, şimdi taşlarımız son formunu almak için ise üç farklı aşamadan geçer. Büyük kütleler halinde gelen taş parçaları. Endüstriyel elmas uçlu testerelerle beraber bu en baştaki makinelerde şu şekilde bloklar haline getirilir. Bu bloklar ikinci torna makinesinde şeklini alır. Tamamen manuel bir makine. Bu arada elmas uçlu testereler kullanmamızdaki en büyük amaç ise taşın sertlik derecesinin yüksek olması. Yine mermerlerden onları ayırt eden en önemli özelliklerden biri bu. Bir diğeri ise içerilerinde mineral barındırmaları. İkinci torna makinesinde taş şekil alırken taşın üzerinde pürüzlü yüzeyler oluşur. Bu pürüzler ise son aşamada kalından inceye üç farklı zımpara kağıdı ve özel bir onyx pudrası yardımıyla beraber temizlenir ve damarları belirgin bir hal alır. Hatta ustamızın bizim için küçük bir gösterisi var. Yine yarım ay şeklinde konum alarak biraz daha geriden izlersek harika olur. Biraz geriden izleyelim, üzerimize su gelmesin.
Canlı yayın devam ediyor. Çekelim.
Bence biraz daha bu tarafa gel, daha rahat gözükür.
Peki. Çekelim.
Cin mağaralar var burada. Işık var mı? Hı hı. Şeyde, bak şuraya Bezin içinde şu an.
Evet, görmüş olduğunuz gibi taşımızın üzerindeki tüm pürüzler temizlendi ve damarları belirgin bir hal aldı. Son bir aşaması kaldı. Alt bölümünün de kesilmesiyle beraber yumurta şeklini almaktadır. Eskiden anneanneler, babaanneler çorapların topuk kısmını tamir etmek için kullanırlarmış bu şekilleri. Ama böyle bile çok tatlı bir balona benziyor. Grubun en minik ve en tatlısı siz olduğunuz için ve en küçüğü de sen olduğun için buradaki herkes adına bunu sana hediye etmek istiyorum.
Kızımıza verelim.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Birazcık sıcak değil mi? Birazcık. Evet, burası bu şekilde. Buyurun bir diğer atölyemize geçelim. Orada sizlere daha farklı bilgiler vermek istiyorum.